Yapabileceği en büyük kötülüktür. Şimdi bakınız bizim bu arkadaşlarımızın hali, önce dikkatlerini çekiyorum. Bir pehlivan mindere çıkarken belli olur.
Daha verilmiş bir şey yok ama efendim. Yani kimsenin de bu konuda, kimsenin de bu konuda şu tavizi sonuna kadar vereceğiz şeklinde bir ifadesi olmadı dünyaya karşı.
Hayır yok ama bir dakika. Nasıl yok? Geçtiğimiz geçtiğimiz on beş gün, hayır yok da geçtiğimiz on beş gün emmareler var. Şimdi şu emmarelere bir bakın. Ben burada görev yapmaya mecburum. Bu emmarelerde Sayın Tayyip çıkmış, efendim Belçika modelini düşünebiliriz. Ne olduğundan haberi yok. Sonra geldiler ona dediler ki ya bu olmaz, Belçika modeli dediğin adanın verilmesi demektir. Vazgeçti. Yanındaki Dışişleri Bakanı olan arkadaşımız bunu değiştirdi. Efendim İsviçre modelini düşünebiliriz dedi. Şimdi bu on beş gün içinde olanları söylüyorum size. Arkasından Sayın Tayyip dedi ki efendim Kıbrıs ayrıdır, Avrupa Birliği ayrıdır. Bunu bir araya karıştıramayız. Sonra arkasından bir paket halinde görüşmemiz lazım dedi. Diğer yandan Dışişleri Bakanı olan arkadaşımız bir paket halinde görüşmemiz lazım dedi. Önce ayrı görüşeceğiz, sonra tam bir çorba. Bu kadar ciddi bir meselede bu beyanatlar nasıl verilir? Bak ben bulutları görüyorum uzakta, tehlikeye işaret ediyorum. Benim vatani vazifem bu. Bir defa bu işlerde böyle her ağızdan bir ses çıkmaz. Madde bir. Madde iki, efendim kendine güveniyorsan masaya otur, git fikrini söyle. Öyle yağma yok. Masaya oturulacak şey var, oturulmayacak şey var.
Bu planla masaya oturulur mu efendim?
Oturulmaz. Bu plan işaret ettiğiniz gibi bu adanın Yunanistan'a verilmesidir. Çünkü buraya gelecek Rumlar yerleşecekler bizim bölgemize. Bizim hakimiyetimiz kalmayacak. Çünkü sonunda mecliste çoğunluk nüfusa göre olacağı için hakimiyet Rumlara geçmiş olacak. Biz askerimizi çekeceğiz. İnsanımız orada yarın katledilse koruyamayacağız. Ve buradan bir takım topraklar onlara elimizle götürüp vereceğiz. Biraz önce işaret ettiğiniz gibi. Ne demekti bunun manası? Biz burası Türkiye'nin stratejisi o kadar hayati ki biz istediğimiz asker harekette burayı kullanabilmeliyiz. Şimdi bu söyledikleriniz yapıldığı zaman Kıbrıs'a siz başınızı çevirip bakaramazsınız. Çünkü o Kıbrıs Avrupa Birliği'ne girecek. Karşınızda Avrupa Birliği var ve bir daha barış harekatını da yapamazsınız. Ondan dolayı bu adımların en ufak bir tanesinin atılması adanın Yunanistan'a verilmesi demektir. Bizim Kıbrıs meselemizde hiçbir meselemiz yoktur.
Ama Sayın Denktaş, biliyorsunuz Sayın Denktaş bu konuda e, başından beri e, Kuzey Kıbrıs'ın haklarını en gerçekçi şekilde savunan, hatta e, bazı çevrelerce şahin olarak nitelendirilen, e, aman işte e, onun şahinliği yüzünden Kıbrıs'ta barış bir türlü gerçekleştirmiyor, gerçekleşmiyor şeklinde eleştirilere maruz kalan e, bir lider.
Evet. Evet. Savunmuş olan bir insandır. Evet. Bir insan.
E, Sayın Denktaş toplumlar arası görüşmeler için bir e, baz olabileceğini e, açıkladı.
Şimdi efendim hayır, Sayın Denktaş'ın söylediği şu, biz yakinen takip ediyoruz. Kofi Annan Bu ay sonuna kadar bana siz kendi şartlarınızı bildirin. Kendi şartlarınızı. Biz şu şartları istiyoruz deyin. O şartları görelim. O şartlarınızı eğer karşı taraflar kabul edebilecek ise ona göre müzakere etmenize karar vereceğim dedi. Sayın Denktaş'ın söylediği peki biz şartlarımızı bildireceğiz demekten ibarettir. Yoksa bu şeyle, bu baz ile toplantıya otururuz dememiştir. Demez de zaten. Çünkü buyurduğunuz gibi yıllarca bunların içinde vatanperverlik savunmuş bir insanımızdır.
Evet.
Bunu demez. Şimdi yalnız Sayın Denktaş'a Türkiye'den bir kısım çevreler baskı yapıyorlar. Ver kurtul baskısı yapıyorlar. Ama milli menfaatleri gözeten insanlar olarak bizim tam tersine, işte ben şimdi bu toplantıda bu vazifeyi yapmaya çalışıyorum. Hayır, kesinlikle bizim böyle bir mecburiyetimiz yok. Neden adayı Yunanlara verecekmişiz?
Peki efendim, Avrupa Birliği'nin Kıbrıs planını, Kofi Annan planını kısa bir süre içerisinde mutlaka hallolmalı şeklindeki dayatmasını siz nasıl yorumluyorsunuz? Neye bağlı olarak yorumluyorsunuz?
Çok açık, çünkü Avrupa Birliği'nin içinde Yunanistan var. Yunanistan'ın etkisine bağlıyorum. Yunanistan'ın etkisiyle Avrupa Birliği kendi arzuları da öyle. Bu Kıbrıs Yunanistan'a verilsin istiyor. Hazır bir bahane var. Bunlar da ille tarih verilsin bize diye kapı kapı dolaşıyorlar. Onun karşısına bu bahaneden istifade ederek bu açık gözlü yapmaya kalkıyor. İşte bunun için şimdi bize görev düşüyor. Bir yandan Rauf Denktaş'a diyoruz ki sıkı dur. Hayır, bu adayı biz vermeyiz. Millet olarak vermeyiz. Öbür taraftan bugünkü yönetimdeki arkadaşlarımıza da sesleniyorum ki yanlış istikamette baskı yapıp durmayın. Sonra bunun altından kalkamazsınız.
Peki efendim, Türkiye, Türkiye on iki Aralık'taki Kopenhag zirvesine kadar bir taraftan Kıbrıs konusunu bir koz olarak elinde tutarak ve hiçbir zaman onların istedikleri geri dönülmez tavizleri vermeksizin e, ciddi bir e, diplomasiyle Kıbrıs'taki haklarımızı koruyarak ve bir koz olarak da Avrupa Birliği müzakere takvimini e, alabilmek için, tarihini alabilmek için bir koz olarak elinde bulundurarak hem Avrupa Birliği'nden tarih almayı hem de Kıbrıs konusunda haklarımızı kaybetmeden bir barış sağlamayı başaramaz mı?
Evet. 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 Şimdi siz dış politikada milli görüş olması mümkün değil midir diyorsunuz. Bu tarifinizin manası bu. Buna milli görüş derler. Ancak hemen şunu kestirmek mecburiyetindeyim ki
Ama bütün siyasetçiler milli menfaatlerimizi korumak ve Türkiye'nin e, milli çıkarlarını uluslararası anlaşmalarda, pazarlıklarda gözetmek için ülkeyi yönetmezler mi efendim?
evet de bu yetmez ki. Bunun için yönetirler ama eğer zihniyetlerinde hata varsa hata yaparlar. O hatayı yapmamak için milli görüş sahibi olmak lazım.
O halde siz Avrupa Birliği ve Kıbrıs konularında uyarılarınızı yapın efendim.
Biz yıllarca bu sözümü... Evet. Evet, uyarılarımı yapıyorum.
Şunları yaparsanız iyi olur.
Bir, önce Avrupa Birliği'ne bizim tavrımız ne olacak? Öyle Tayyip Bey'in gidip tekrar tekrar ille takvim verin demesi çok yanlış bir harekettir. O bir bakıma samimi olarak söylüyorum. Efendim şimdi Abdullah Başbakan oldu. İşte hükümet programı okuyor, güven ön plana çıkıyor. Ben arka planda kalmayayım diyor.
Ama çok kısa bir süre var efendim.
Bir dakika efendim.
Ee, daha güven oyunu yeni aldılar.
Evet de şimdi, evet de neden efendim, neden, neden bu görüşmeleri?
on iki Aralık'a da çok kısa bir süre kaldı. Yani zorlamak gerekmez mi?
Hayır.
Diplomatik faaliyetleri arttırmak gerekmez mi?
Evet de neden bu görüşmeleri başbakan yapmıyor yetkili bir kimse olarak?
Başbakan hükümet programını okudu, güven oyu aldı.
Tamam.
Ee,
İşte böylece de o hükümet programının içinde de bunu açıkça yazar, arkasından da gider. Dolayısıyla böyle tekrar tekrar gitmek aslında bir nevi onlardan bir yardım istemek diye bizi küçük düşürüyor. Önce bir şahsiyetli bir dış politika takip etmeye mecburuz. Biz Avrupa Birliği...
siz Avrupa Birliği'ne karşı değilsiniz ama onurlu bir çizgiyi takip etmemiz gerektiğini söylüyorsunuz.
Hayır. Bak hemen söyle. Evet. Bak cümlelerimi takip buyurun lütfen. Biz Avrupa Birliği'ne girmeye mecbur değiliz.
Estağfurullah.
Bir. İkincisi, ama Avrupa Birliği'ne girmekte fayda görüyoruz. Mecbur değiliz. Nerede fayda görüyoruz? İnsan haklarını. Avrupa Birliği insan haklarını bizim ecdadımızdan almıştır. Biz Osmanlı'nın ahfadıyız. Yedi asır, otuz ayrı kavmi, otuz ayrı dini mezhebi barış içerisinde yaşatmış bir Osmanlı'nın ahfadıyız. Yani insan hakları bakımından dünyaya en güzel örneği göstermiş ecdadımız. Bir tane kiliseye dokunmamış, bir tane avraya dokunmamış. Onlar da bunu biliyor. Şimdi,
Peki Avrupa Birliği Cumhuriyet'in ilanından bu tarafa Büyük Önder Atatürk'ün gösterdiği çağdaşlaşma, muasır medeniyet seviyesini yakalamak anlamında e, Türkiye'nin en büyük projelerinden e, birisi değil mi?
evet, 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 evet. Hiç Atatürk hiçbir zaman Avrupa'nın her emrine uyun dememiştir.
Hayır, emrine uyun dememiş ama e, muasır medeniyet e, seviyesini yakalayın demiş.
Tam tersi. O tabii benim meşhur sözüm bilirsiniz. Atatürk sağ olsaydı milli görüşçü olurdu ve Refah Partisi olurdu sözü. Ben yıllarca önce söyledim. Gene tekrar ediyorum. O her zaman milli görüşü ön planda tuttu. Böyle gidip hiç ulusal çıkarlarını ön planda tuttu ve hiçbir...
Türkiye'nin ulusal çıkarlarını e, her zaman ön planda tuttu ama medeniyeti, medeniyeti e, de ıskalamamak gerektiğini söyledi.
Evet ama medeniyet demek gidip onları taklit etmek demek değil ki, tam tersini. Sakın bunu yapmayın diye her zaman tembih etti. Ve doğru olan da budur. Dolayısıyla şimdi biz bu örnekleri asıla boya, onlar bizden almışlar. Ama kabul edelim ki uygulama itibariyle bugün biz Türkiye'de insan hakları bakımından Batı'dan çok gerideyiz. İşte biz insan hakları Türkiye'de daha mütekamil hale gelsin, insan hakları evrensel anlamda uygulansın. Bu yetmez.
Bizim tarihimiz bunun en ön güzel örnek dolu olduğu için Avrupa'ya da bu insan haklarını tekamül ettirmek için öncülük yapalım. Bunun için insan haklarını geliştirmekte ve ekonomimizde işbirliği yapmakta her bakımdan her türlü işbirliğine hazırız. Bizim fikrimiz bu. Ve illa biz bunları yapacağız diye İslam alemiyle alakamızı kesemeyiz. Biz Karadeniz Keyif Anlaşması ile alakamızı kesemeyiz. Biz Asya'daki cumhuriyetlerimizle, bizim Türk cumhuriyetlerimizle münasebetlerimizi kesemeyiz. Dolayısıyla şimdi İngiltere benim, benim Commonwealth'ime karışmayacaksınız şartıyla girdi. Fransa benim Afrika'daki Frankofil bölgelerimle münasip karışmayacağız şartıyla girdi. İsviçre ben asırlardan beri bir tarafım gene bir taraf kalacağım diye girdi. Yine İngiltere ben euroya geçmiyorum dedi. Bunların hepsinin bir takım şartları oldu. Avrupa bunların hepsine evet dedi. Türkiye gibi eşsiz tarihe sahip bir ülke olarak da bizim oraya girişimiz ancak insanlığa yapacağımız büyük hizmetleri engelle. Biz oraya biz mafsal üye olarak gireriz. Mafsal üyeden maksat bu. Hem orada olacağız, hem İslam Birliği'nde, hem D sekizleri kuracağız, hem keyif yapacağız. Çünkü yeryüzünde barış ve adaletin tesisi için Türkiye'nin öncülüğüne ihtiyaç var.
Aslında Türkiye'nin çok da önemli bir misyonu var efendim. Yani ben uzmanların görüşünü e, aktarıyorum size. E, İslam dünyasına sırtını dönmüş bir Avrupa ya da içine kapanmış bir İslam dünyası, yani polarizasyon, barış arayan, globalleşen dünyada gelecek için çok daha büyük bir tehlike yaratmaz mı?
Evet.
İşte Türkiye, İslam'a Batı'nın sırt dönmemesini sağlamak açısından bir güzel köprü oluşturamaz mı?
Bu buyurduğunuz sizin sizin girişinizin şekline bağlı. Taklitçi zihniyetle girerseniz milli milli görüşle girmek başka, taklitçi girmek.
Gayet tabii onurlu bir şekilde e, girmek koşuluyla.
Taklitçi bir düşünceyle girerseniz sizi bu batılılar bir kafesin içine kilitlerler. İslam aleminde alakanızı kesersiniz. Hiçbir şey yapamazsınız. Şu andaki şartlar böyle zaten. Yani sizin İran'dan ne kadar mal alacağınıza ben karar veririm diyor. Gümrüğünüzün olacağına ben karar veririm diyor. Ama Fransa'nın ceza ile münasebetine karışmıyor. Bize gelince bu şartları koşmuyor.
Peki onurlu onurlu bir e, rota takip edilerek Avrupa Birliği'ne girilmesinin siz Türkiye açısından yararlı olacağını söylüyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii. Evet. Evet efendim. Bu şartlarla.
Peki Kıbrıs konusunda da maazallah diyorsunuz, bu Kofi Annan planını aman ha sakın böyle kabul etmeyin diyorsunuz.
Bu şartlar. Kabul edemeyiz tabii, evet. Gayet tabii.
Peki efendim,
Ve bunların sonucu olarak şuraya bağlıyorum. Efendim Kıbrıs'ı Yunanistan'a vermezsen size buraya sokmayacağız. Sokmazsanız sokmayın.
Onlar bizim arkamızda koşmaya mecburdurlar. Bunu unutmayalım. Milli görüş budur. Bak biz D sekizleri kurduk. D sekizler yeni bir dünya kuruluşudur D sekizler.
Şimdi en önemli konuya geliyorum. Biliyorum efendim.
Niçin bu? Türkiye'nin öncülüğünde Türkiye'nin bütün kalkınmakta olan ülkelere lider olması hareketidir. İşte milli görüş budur. Bak ben başbakan olduğum zaman, evet açacağız.
D sekizi açmak gerekiyor. Ee, development, gelişen e, ülkeler e, anlamında D sekiz, yüz elli ülke var galiba değil mi efendim?
Ben başbakan, söz geldiği için söylüyorum. Ben başbakan olduğum zaman, şimdi bugünkü Tayyip Bey'in yaptığı bu seyahatleri bana da tavsiye ettiler hariciyeden. Dediler ki efendim Batı ülkelerine giderseniz ilk önce çok iyi olur. Hayır dedim. Neden? Biz milli görüşçüyüz dedim. Ben önce D sekizleri kuracağım. beş milyar insanın kalkınmakta olan yüz elli ülkenin, çünkü D sekiz budur. O sekiz tane ülke onun çekirdeği. Bunların temsilcisi olarak Batı'nın karşısına gidiyor.
Siz ama önce yanılmıyorsam İran ve Libya'ya gittiniz.
Evet, D sekizi kurmak için. D sekizi kurmak için.
Libya'da da e, o nahoş e, durumlar söz konusu oldu.
Benim ilk gittiğim hiç onlar daha hoş mahoş değil, onlar basının öyle aksettirmez.
Ama Sayın Abdullah Gül de e, geçen gün basına yaptığı açıklamada Kaddafi'nin o çadırda Türkiye Cumhuriyeti'ni e, bir anlamda hakir gören, aşağılayan sözcüklerine fevkalade isyan ettiğini ve protokoldeki yerini terk ettiğini söyledi.
Bizim demek ki o da tam, evet, öyle öyle açıklama yapmak kolayına gelmiş. Evet. Şimdi efendim biz oradaki şu kadar tüccarımızın iki yüz elli milyon dolarını kurtardık.
Ama Kaddafi'ye, Kaddafi'nin o sözlerini e, o sözlerini de e, bir anlamda bir anlamda e, dinlemiş olduk maalesef bir çöl bedevisini.
Gerisi iki yüz elli milyon dolar, o kendisi, kendi özellikleri bizim. Evet. Bu hiç, hiç anlamı falan yok. Herkes kendi konuşması, herkesin kendisi bağlar. Siz iki yüz elli milyon dolar alacaksanız akıllı olmaya mecbursunuz.
Ama efendim siz Türkiye Cumhuriyeti'nin, koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu devletinin başbakanısınız ve çadırda bir bedevi, bedevi Cumhuriyetimize, devletimize, Atatürk'ün kurduğu devlete hakaret ediyor.
Onun için evet tabii başbakanısınız, devletinin başbakanı, orada gereken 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 cevaplar verildi. Orada gereken gereken cevaplar verildi ve ben o seyahatten döndüğüm zaman bu maksatlı propagandayı önlemek için de orada yapılan konuşmaların video bandını aynen oynattım televizyonlarda.
Yani siz ona gereken cevabı verdiniz mi orada?
Hiç şüphesiz gayet tabii. Ama tabii bizim bir şeyimiz var, bir asaletimiz, bir terbiyemiz, bir nezaketimiz.
Onun seviyesine.
Biz onun böyle kavgalar yapmayız. Gereken cevaplar verilmiştir ve iki yüz elli milyon dolar alınmıştır. Ve bu seyahatler D sekizler için yapılmış, çok mühim bir dünya meselesi için yapılmıştır.
Bir kısa reklam arası veriyoruz efendim. Ondan sonra çok önemli bir meseleye geleceğiz.
Evet.
Bu hükümetin ekonomik olarak ekonomideki yangını söndürmek açısından, başarılı olmasını sağlamak açısından neler yapması gerekir? Sizden e, o konudaki görüşlerinizi, tavsiyelerinizi alacağız.
Hay hay. Doğru.
Sayın Erbakan hükümet programını hazırladı, acil eylem planını açıkladı, programını okudu mecliste ve bugün de güven oyu aldı. Ülkenin çözüm bekleyen dağ gibi sorunları var. Ekonomide yangın var. Milyonlarca insan işini kaybetti. Yaklaşık on iki milyon insan açlık sınırında bir yaşama mahkum oldu. Bunların acilen çözülmesi gerekiyor. Hükümetin başarılı olabilmesi için neler yapması gerekiyor?
Evet, bugünün en önemli sorusu budur. Evet. Türkiye'miz şu anda üç büyük mesele grubuyla karşı karşıyadır. Evet. Birincisi buyurduğunuz gibi içerideki yangın. Milyonlarca insan aç, işsiz, perişan. İkincisi ülkede insan hakları bakımından birçok huzursuzluklar var. Bunların çözülmesi lazım. Bir üçüncüsü de dış politikadaki konuların mutlaka milli menfaatleri koruyacak yürütülmesi lazım. Bu hükümet bu görevleri başarmak mecburiyetiyle karşı karşıya.
Dış politikada Avrupa Birliği ve Kıbrıs konularına değindik. Bir de Irak olası operasyonu var ki çok önemli e, gelişmelerden birisi, gerilim noktalarından birisi.
Irak meselesi üzerinde birkaç kelime konuşmak mecburiyetindeyiz. Çünkü bu hükümet daha işe başlarken Bağdat'a Amerikan askerleriyle girersek büyük menfaat elde ederiz gibi bir takım sözler söyledi. Kendilerini hemen bu noktada uyarmak bizim için bir milli vazifedir. Kesinlikle. Irak bizim kardeşimiz.
Efendim bunun söylendiği konusunda
Gazetelerden okuduk. Kesin bir malumatımız yok.
yani
İnşallah doğru değildir.
ben yine bu konuda ihtiyatlı olmak gerektiğine inanıyorum.
Evet. İnşallah doğru değildir.
E, tedbirli, deneyimli siyasetçiler e, böyle bir böyle bir beyanda bulunmazlar.
Ancak çok haklısınız ama şu anda e, Amerika'dan bir heyet geliyor.
Evet.
O heyet bu işi konuşacak.
Devamlı geliyor zaten heyetler efendim.
Evet. Ama bu konuyu bilhassa pazarlık etmek üzere bugünkü gazetelerde yazan haberlere göre bu heyet size işte ekonomik yardım yapalım, siz de Irak harekatına bizimle beraber olun diyor. Şimdi önce bir defa bu hükümetin programında çok tehlikeli bir cümle var. Diyor ki efendim kritik bölgelerde daha aktif olacağız. Dünya meselelerinde. Bu tabii çok yanlış.
Ne anlama geliyor sizce?
Anlamı şu, yani Amerika bir takım bölgelerde bir takım işler yapmak istiyor. Türk askeri ucuz olduğu için bunu kullanmak istiyor.
Hayır, bunu Türkiye'nin stratejik önemini ön plana çıkararak diplomatik anlamda barışı sağlamak amacıyla aktif olacağı şekilde yorumlamak mümkün değil mi efendim?
Mümkün ama aksi ihtimalde mevcut olduğu için biz aksi istikameti teminat altına almakla mükellef olduğumuz için ben o tarafa bakıyorum ve vazifemi yapmak için kendilerine haber veriyorum ki bu kritik bölgeler bizi ilgilendirmez. Bizim vatanımızda bu kadar yangın varken ve daha geçen seferki Körfez Harekatı'ndan kırk milyar seksen milyar dolar zarar etmişken tutup da onun bunun bir takım kendi maksatlar için yaptığı hareketlere biz ucuz asker olarak katılamayız.